Evet, bugün yanımızda iki yüz üç Taksim bir takımından İbrahim ve Görkem var. Gerçekten ikisi de çok etkili oynadı. Takımı da maçı kazanmasını bildi. Görüşlerini alacağız şimdi.
Ee, zor bir maçtı. Gelirken kazanacağımızı düşünmüyorduk. Genelde kaybeden bir takımız. Ama güzel bir takımla çıktık. Güzel taktik uyguladık. Hak ederek kazandığımızı düşünüyorum. Takımca güzel oynadık.
Tebrik ediyoruz. Evet, sözü Görkem Bey'e veriyoruz.
Takımımız, takımımız yeni kuruldu. Oyuncular daha birbirleriyle ısınık olmadığı için ilk maç biraz zorlandık. Gerçi ikinci maçımız ama biraz zorlandık. Ama rakibimiz güzel oynadı. Kıyasıya bir maçtı. Onları tebrik etmek lazım.
Kardeşim takım kaptanı benim.
Tebrik ediyoruz. Evet, Bilal Bey geldi, takım kaptanı.
İlk, ilk maç çok zorluydu. Hükümdar Spor bizi bayağı bir sıkıntıya soktu ama bu maçta çok şükür takım oturdu yani. Buradan e, tüm takımın ayağına sağlık diyorum. Merve'ye de selam söylüyorum bu arada.
Tebrik ediyoruz. Biz de başarılar diliyoruz.